Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen Türk kadın dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Sevilen oyuncudan yapılan bu yeni paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.